Bugün yirmi bir on iki iki bin yirmi beş, yağışlı bir havamız var. Antalya Agora Alışveriş Merkezi'ndeyiz. Şimdi ufaktan buraları sizlere göstereceğim. Az önceki bir short videosunda çok güzel bir kar yağışı organizasyonu vardı. Çocuklar için eğlenceler vardı. Ee, şimdi de yemek alanına çıktık. Buranın manzarası oldukça güzel. Buradan sizlere küçük bir yayın yapacağım. Evet. Agora Alışveriş Merkezi. Karşı taraf Agora sinemaları. Hemen bulunduğumuz alan yiyecek içecek servisi olan alan. Alt tarafta alışveriş mağazaları var. Karşı tarafta da ortada büyük bir boşluk var. Oradan sonra ee, yine alışveriş mağazalarının olduğu bölüm var. Size şuradan gösterelim. Agora sinemaları. Yine çeşitli mağazalar var. Yılbaşı için güzel dekore edilmiş. Yine karşı tarafa doğru bakarsak. Evet, burası Antalya'nın hemen girişinde Agora Alışveriş Merkezi. Hava yağışlı olduğu için bir Antalya'ya seyahat yapalım dedik. Hello Kitty abi ben de Konyalı, Konya'dayım demiş. Selam demiş. Evet, selam Hello Kitty. Biz de hava yağmurlu olduğu için böyle bir alışveriş merkezini gezmeye geldik. Yani hem pazar hem de yılbaşına yaklaştığı için demek ki oldukça kalabalık buralar. Muazzam ama muazzam süslemeler yapılmış. Muazzam aydınlatmalar yapılmış. Hava karardığı zaman biraz daha ışıklandırmalar belirgin oluyor. Buradan belki e, League of Legends'e gideriz. Mert yazmış. Neresi bura? Mert, Antalya burası. Antalya Hemen girişinde Agora Alışveriş Merkezi. Oradan yayın açtık size. Oldukça da kalabalık. Yılbaşına az bir zaman kaldığı için demek ki bir de hava yağışlı olunca şehir buraya akın etmiş. Evet arkadaşlar, bir beğeni yaparsanız, hesabımıza abone olursanız daha fazla video için, daha fazla içerik için bizleri motive etmiş olursunuz. Bunu bir hatırlatalım. Hangi şehir demiş Mert. Mert Antalya. Güzel kardeşim. Yemeklerin olduğu bölümdeyiz. Yani kafelerin olduğu bölümdeyiz. Alt katlarda alışveriş yerleri var. Bowling salonları var. Yılbaşından dolayı oldukça güzel süslemeler var. Evet, hepinize selamlar. Teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın.